Almanya ile Dünya Kupası'nda 4 kez karşılaşan İspanya'nın bu turnuvada daha fazla rakip olduğu tek ülke Brezilya. Panzerlerle oynadığı ilk 3 maçı kazanamayan İspanya, tek galibiyetini son randevuda 1-0'lık skorla aldı. 2010 yarı finali. Bu turnuvadaki ilk maçında Costa Rica'yı 7-0 yenen İspanya, Dünya Kupası tarihindeki en farklı galibiyetini aldı. İspanya daha önce sadece 3 kez Dünya Kupası'na üst üste 2 galibiyetle başlayabildi. Dünya Kupası tarihinde en fazla penaltı golü atan takım İspanya. İspanya ile gol aldı. İspanya karşısındaki son resmi maç galibiyetini 1998 Avrupa Şampiyonası'nda alan Panzerler daha sonra 5 randevunun 3'ünü kaybetti. Dünya Kupası'ndaki son 4 maçının 3'ünü kaybeden Almanya, daha önceki 21 karşılaşmada aynı sayıda mağlubiyet almıştı. Turnuva tarihinde 3. kez üst üste 2 yenilgi alan Panzerler bugüne kadar 3 karşılaşmalık bir seri yaşamadı. Katıldığı son 2 Dünya Kupası'ndaki ilk maçını kaybeden Almanya, daha önceki 18 turnuvada sadece bir kez ilk karşılaşmadan mağlubiyetle ayrılmıştı. Panzerler daha önce hiçbir Dünya Kupası'nda üst üste 2 grup maçı kaybetmedi. Bu turnuvadaki ilk maçında Japonya'ya 2-1 mağlup olan Almanya, 1994'ten bu yana ilk kez gol attığı bir Dünya Kupası maçından mağlup ayrıldı ve bu şekildeki 29 karşılaşmalık yenilmezlik seri maçta 9 gol atan İlkay Gündoğan, daha önceki 42 karşılaşmada 8 gol kaydetmişti. Gündoğan, 2002'den bu yana Almanya formasıyla bir Dünya Kupası'ndaki ilk iki mücadelede de gol sevinci yaşayan ilk isim olmayı hedefliyor. İki takım Dünya Kupası tarihinde 4 kez rakip oldu. Bu 4 maçın ikisini Almanya, birini İspanya kazandı, biri ise beraberlikle tamamlandı. Almanya, 1966 ve 1982'de oynanan maçlarda İspanya'yı mağlup etti. İspanya, 2010'da yapılan müsabakada Almanya'yı saf dışı bıraktı. 1994 Dünya Kupası'ndaki karşılaşma ise beraberlikle tamamlandı.